Kardeşim seni öldüreni bulacağım.
iki, üç.
Ne oluyor? Rüyamda kardeşimi gördüm. Bu gerçek mi? Rüyamda kardeşimi gördüm, olamaz. Ayağım. Ol. Aa. Hastaneye gitmem lazım.
Üç.
Doktor! Gel! Sıkarım. Şu ayağına bir çare bul.
Neresi, bura mı?
Ora! Dokunma. Düzgün bir şey yap oraya.
Tamam.
Özgür bıraktı. Baş.
Tamam, iyileştin. Seni özgür bırak artık.
iki, üç.
Şimdi git ve güvenlikleri oradan boşalt. Silahımla birlikte çıkacağım. Hemen git.
Tamam.
iki, üç.
Çekil buradan çabuk, çekil, çekil, çekil. Ne oluyor?